Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine internetin en psycho ve en komik oyunu olan Happy Wheels oyununu oynayacağız. Başka bir videoda zaten oynamıştık, bayağı hoşuma gitmişti, o videoda şuradan ulaşabilirsiniz. Bu sefer oyunun en çok beğenilen ve en çok oynanan haritalarını oynayacağız. Videoya geçmeden önce şu aşağılarda bir yerlerde bir abone ol ve like at tuşu olması lazım. Onlara basmayı unutmayın. Tuşlara bastıysanız hadi o zaman hemen oyuna geçelim. Evet, şu an en çok oylanan ve en çok oy alan map'imiz Harpoon Dodge iki. Bakalım biz beğenecek miyiz? Evet. Şu an bir beşgen. Evet, beşgen gibi bir şeyin içinde doğduk. Ve şu zıplamalı zımbırtıdan var şu an. Ne oldu? X çıktı. Aha! <laughs> Lan, o çıktığı doğrultularda meğerse ok atıyormuş. Çekil! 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 Of! <laughs> Kol gitti. Neyse. Tamam, şimdi yere yatmam lazım. Aa, tamam, güzel. Bu hep böyle gidecekse bu kadar eğlenceli değil yani. Buna kim bu kadar az daha kafamıza şey yapacaktı, saplanacaktı da. Tersten yılan yaptık kendimizi. Şu an o kadar da eğlenceli bir map gibi gelmedi bana. Kim oyladı bunu bu kadar? Böyle kaçacağız mı sabaha kadar? Aa, tamam, aşağı iniyor şu an. İn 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 baboş. Oraya git diyor. Bu alet nasıl kullanılıyor ya? Ben gidemiyorum. Zıplayabiliyorum. Şöyle döne döne zıplamayı deneyeceğim. Gözlüğüm düştü ama neyse. Hadi lan. <laughs> Niye gidemiyorum ben? Geri geri gidiyorum. Aha, tamam, güzel. Aha, buldum buldum. Döne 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 döne. Döne döne. Evet. Tamam. Duvara girdik. Ne oluyor? E bitti mi? Buna kim oy verdi ya bu kadar? Bu hiç eğlenceli <laughs> değildi ki. Yani öyle oyunun birinci sırasına çıkacak bir harita değil bu. Neyse, biz diğer maplerimize geçelim o zaman. İkinci sırada Tic Tac Toe var. Bu da bayağı oylanmış, bayağı da oynanmış. Bakalım Tic Tac Toe nasıl bir şey? Tic Tac Toe benim bildiğim şey değil mi ya? X O X gibi bir şey miydi sanki? Öyle hatırlıyorum da. Be careful, there are a lot of bugs here. Ha, böcük var diyor. Oh, tam da adamına dedin ya gerçekten de. Ee, evet. Ne olacak? Niye gidemiyoruz ki biz buradan? Bizi buraya sıkıştırmışlar. Şu alt arkamdaki şeyi mi tutmam gerekiyor? Nasıl tutacaksam onu da. Elimi oraya götürebiliyorum ama tuttum mu? Tuttum. Ne oldu? ikiye attık. Ha, X O X oynuyoruz şu an. Benim mesela şu an kazanabilmem için beşe atmam lazım. beşe nasıl atayım abi ben bunu ya? Vabaley. A sekize attık. Güzel. Uf, beşe atma ya. Bu kim atıyor lan karşıdan? Ben şu an kazanamam ama yediye atarsam onun kazanmasını engelleyebilirim. Hadi gülüm. Hadi. Uf be, yediye atacaktık. O nereye attı? bire attı. Aa, ya yediye atacağız alacak ya da dokuza atacağız yine alacak.
yediye geldi. O dörde atarsa iyi de. Dok Aa tamam güzel. Atamadım al. Ha dörde attı. E, o zaman hiçbirimiz kazanamadık şu an. E ben de al alayım dokuza atayım bari. Hop. Atamadım. Vavaley. Güzel tamam dokuza attık. Kaz Aa <laughs> kazandık lan. Ben orasının X X olduğunu fark etmedim. Üçüncü sırada Harpoon Dodge var. Bu sefer ama ikincisi değil birincisi. Bakalım birincisi nasılmış. Ha, yine mi aynı şey ya? Burası zevkli değil abi. Bu, buna niye bu kadar oy verdiniz? Bakalım burada ne olacak? Easy diyor. Ha, yine aynı muhabbet. Aa. Tamam sorun yok da. Bu niye durmuyor böyle? Hacı Yatmaz gibi. Tamam. Güzel. Uf, böyle gidecek mi bu ya? Zaten sıkılıyorum evde, sıkılıyorum. Bu map çok sıkıcı şu an. <laughs> Ben dışarı çıkmak istiyorum. Of, <laughs> götümüze girdi. Nereye kaçacağız? E kaçtık. Just kidding. <laughs> Şakacı. Şaka yaptı bize. Ya ben dışarı çıkmak istiyorum ya. Uf. Çok saçma map ya. Bu buna bu kim bu kadar oyu verdi ya? Hiç beğenmedim. Dördüncü sırada Level Editor versus. U. Hmm, bakalım karşımızda kim var? İngilizce devam edelim. Evet, şuna tıklamam mı gerekiyor şu an? Aa yok, o oynuyor. Here's some text. Level Editor versus. U. Aa, hit the... Evet, hit, hit dedim. Ha, bunda mı vuracağım? Gidiyorum şu an. Level Editor başımıza neler gelecek? Hocam. Hocam aşağı düştük. Kafamız takılacak oraya ama. Click here. Click here. Klikledim. Devam ediyorum da korkuyorum ya. Bu editör başımıza bir şey çıkaracak. O editör asansör yapmış. Mouse geldi. Oğlum ne güzel gidiyorduk ya. Niye ittirdin bizi? Click on the wall. Tıkladım. Click here. Tıkladım. Devam et. Bak yine çıktı mouse. Bu slow motion. Fast click on the click. Ha, <laughs> bir şey oluyor şu an, anlatamıyorum. Görüyorsunuz. Ne oldu? Final boss. Ha, o bize şu an tamam, oyun devam ediyor. Ben bir an bitti sandım ya, bu kadar mıydı? Click. Allah. Tamam. Kaçtım. Hit the cursor. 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 Devam. Çocuğu vurur mu? <laughs> Çocuğu bilerek bıraktım. <laughs> Ağırlık yapıyordu. Bisikletime bir şey olmasın ama. Uf, çocuk da paramparça oldu orada. Bir şey olmaz. Tamam, buraya da geçersek.
E bunların ortasında kaldık. Hah tamam güzel. Sakin ya, hemen ben de şey yapıyorum. Olayı dramatize ediyorum. Finish line. Tıkladım. Tıkladım. Bitti mi? Ne oldu? Niye bitiremedik? Thanks for playing. I hope you liked it. Have a nice day. Teşekkürler. Bu da mı bitti? Ya bu çok kötü mapler yapıyor ya bu. Yok, bunu da beğenmedim. Click Parkour Maker. Bunu oynayalım bakalım. Şu Guy Incognito mudur ne zıkkım. Onun yaptığı <laughs> mapler hiç güzel değil. Click Parkour Maker. Ginger'lı abimizle geldik. Şu Ginger'lardan bir ben alsam ne güzel olur ya. English. Elektrikli scooter bakıyorum. Bu aralar Martı diye bir şey çıktı biliyorsunuz. Bayağı zevkli bir şey ya o Martı. Şu korona belası bir geçseydi de şey martılara binseydik. Ha benim tıklamam gerekiyor. Ee, click diyelim. Awesome face. Ne olacak? Bir daha mı click? Oğlum. Ha ilerleyecek miyim? İlerliyorum. İlerledim. Ya of yine mi klikleyeceğim oğlum? Şu mouse'u kullandırtmayın bana ya. Ee, tamam şu olsun. <laughs> Ya yine mi mouse kullanacağız? Bu nasıl map lan? Müzik bir hadi. Ver müzik ver. La hem seçtiriyorsun hem müzik açmıyorsun ya. Color of level. Doğanın yeşili olsun. Tamam. Of, artık yeter. Final boss fight. Buttons with timer, only keys and doors. Final boss fight abi. Bize boss ver. Ya yine mi? Yeter artık. Click yes, click no. Ne için yes no diyoruz? Sound. Yok sağ ol. Teşekkürler. Sağ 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 sağ. Devam. Ne olduk? Ha böyle mi? Bu kadar mı? Uh, at this level you will have to fight against a final boss. Diyor ki bu levelde boss'a karşı savaşacaksın ve onu öldüreceksin. Bu ama kolay değil. Ee, buraları anlamadım. Ee, the boss has dört, onun dört canı var, senin üç canı var diyor. Tamam. Ama nasıl vuracağız yani biz bu? Allah. Ah, çekil. Biz nasıl vuruyoruz? Beat him diyor da çarparak mı vuracağız acaba? Çarpamıyorum. Hadi. Aa, vurdum. Ne kadar saçma ya bu. Ah dur gitme. Hop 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 hop. Kafanı kırarım senin. Ah ah çok zor. Çok zor. Canım gitti.
Bunda canımın gitmemesi lazım. Çok zor. Durmuyor çünkü top yerinde. Allah. Ya. Ne oldu? Tab ve R'ye bas diyor. R nerede lan? Tab'a bastım, R'ye bastım. Ha. <laughs> Baştan başla diyormuş ya. Ben de diyorum ne diyor Tab R. Of, yine mi aynı şeyleri seçeceğiz ya? İngiliz. Devam. Seri. Seçtim bir tanesini. Gidiyorum. Şuna bastım vallahi. Hiç bakmıyorum bile. Şuna bastım. Ee, green tamam. Mavi mi seçtik? Ne oldu? Type of level. Final boss tamam. Sound. Yes yes hadi tamam hadi yes. Hadi. Tamam. Oo. Şimdi bakalım. Bu top niye durmuyor? Ha, basınca duruyormuş tamam. Bir tane vurduk güzel. Mesela ha şöyle tersine basınca duruyor. Ben daha demin durduramadım topu. Ve ne kadar çok basarsan o kadar hızlı gidiyor ama tabii bunun önemi yok fazla herhalde. Heh, şurada durdurdum. Güzel. Lan son anda da yemezsin ya. Vur bir tane daha. Güzel. Hadi at. At. Tamam. Aa, bizim bir canımız kaldı ama aldık. Öldü mü? Win. Atlıyorum. Thanks for playing. I hope you ya git ya. <laughs> Bunu da beğenmedim. Sıradaki map'imiz Create a Meme Face. Bakalım başımıza neler gelecek. Ya oğlum tamam İngilizce lan. Allah Allah. Her dakika bir de dil seçtiriyor ya. Ee, ha şu olsun hadi. Click here. Ne seçtik yine acaba? Devam. Ee, bunlar ne? Göz. Hadi şu olsun ya. Devam et. Ee, bu da bu olsun. Tatlışko. Uf hadi ya. Burgerlı olsun hadi. Şöyle bir McDonald's olsa da yesek. Ne oldu? Buraya geldik. Bekliyor. Bekledim. Devam. This is your meme. Aa, bu benim meme'im mi şimdi? <laughs> Meme'im mi lan bu benim? What name would you give him? If you want, you can visit my YouTube channel. I upload videos, Happy Wheels tutorials. Sen benim kanalıma abone oldun mu? Ha? Yürü git. Allah Allah. Ya ne kadar saçma map'ler ya bunlar. Allah Allah yok. Tamam bu adamın yaptığı map'lere bir daha girmiyorum. Bakalım sırada şunun yapmadığı ne var? Şu var. Happy Wheels Camage. Please don't move. Okay. Bu biraz daha şeye benziyor. Böyle bir aksiyonlu aksiyonlu bir şey olacak gibi benziyor. Neyiz biz? Dayıyız. Şeyimiz var. Ee, arabamız var. Da niye, niye gitmiyor lan bu? Ha, gidiyor yavaş yavaş. Of. Of. Of katliam. Katliam. Şu an bunların hepsinin Çinli olduğunu düşünüyorum. Böyle o koronayı çıkaran herifi kesiyormuşum gibime geliyor şu an. Savaşa geldik. Tamam. Aa, bu adam şu an koronayı çıkaran adam. Allah belanı versin sen. Allah belanı versin. Korona çıktı senin yüzünden. Of. Ah. Öldük mü? Dayıcım sür şu arabayı. Arabanın içinde hoplayıp zıplayacağını sür şunu. Ah, şimdi gidiyor tamam.
Güzel. Şu Wuhan. Şurası şu an Wuhan'dayım ben. Wuhan'ı paramparça ediyorum. Bunların hepsi yarasa yiyenler. Aha, bu da şey, ilk yarasayı yiyen adam. O yüzden öyle kendimi şey yapıyorum, motive ediyorum. Onun şimdi ağzına sıçacağım. Al bakalım. Tamam, şuradayım. Ee, bir daha. Buradayım. Yürü git. Bir daha mı vuruyorum? Vurdum. Niye yedin lan yarasayı ha? Niye yedin Allah'ın belası? Allah kahretsin seni, değil mi? Senin yüzünden yaz tatiline gidemeyeceğim ya. Allah belanı versin. Hayır, bir daha mı? Tamam. Allah belanı versin. Ya! Ölmedi mi? Ah. Ne oluyor? Öldüm mü? Ölmedim herhalde ya. Kazandık mı? İnşallah kazanmışızdır konu koronalı şerefsiz seni. Kazanmışız, güzel. Bakalım başımıza neler gelecek. Yine mi bittik? Win mi diyoruz? E, yine kazandık. E bunlar kolay. Biz o ilk videoda oynadığımızda bayağı zor mapler vardı. Bunlar çok basit ama. Nasıl olacak bu iş? Throw yourself. Şuna bakalım. M G Awesome. This is fucking awesome. Bayağı oynanmış. Ne oldu? Ah, kafam koptu. Ne yapacağım? Ha, kendimi atlattım. Z'ye bastım. Atladım şu an. Uzun atlama yaptım muhtemelen de. Yine mi kazandık? <laughs> Allah Allah, bana biraz zor mapler gelsin ya. Şu var, Two Ways. Oh my god, it's Bob diye birisi yapmış. bir milyon kez oynanmış. Yani bu bir milyon değil mi? Evet, bir milyon. Bakalım biz de beğenecek miyiz? Ha, iki yol var. Ya oraya ya buraya. Hadi bu taraf olsun. Gidiyorum. Biraz zor gidiyorum sanki ama. Gidiyorum gidemiyorum. Sonunda bir çıkış yok ama ne? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yol dediğin yoğurt gibi ulaşmadı bir yere. İşte baba döner mi? Dönüyoruz aynı yere. Jumps, ropes, wings. Ne bileyim oğlum. What's next? Ha, tamam. Seçtim herhalde. Jumps'ı seçtim. Bu sefer geri geri gidelim. Ah, güzel. Güzel. Lan geri geri nasıl gidiyoruz? İleri ileri öyle gidemiyoruz. Geri geri bayağı şeyiz ya. Başarılıyız. Bitti mi? Of. Bu da çok sıkıcı. Bunlara kim bu kadar oy verdi ya? Please stop this. Sırada bu var. Bunu oynayalım bakalım. beş yıldız ver diyor. beş saniye de bekle diyor. Abla diyor cıbıldak olacak diyor. Bir, bir şeye mi tıklamam gerekiyor? Aa, dayının şeyinde bakın şey var. Roketli sandalye. Şu yukarıdakini almam gerekiyor sanırsam da nasıl alacağım ki ben bunu?
Kafa koptu. Evet. Ee, tab e, R evet. Rate five stars. beş puan ver diyor. beş saniye bekle diyor. Allah, puanı nereden vereceğiz? Benim bizim şunu almamız lazım. Ay çok yaklaşmıştık. Bir saniye. Allahu Ekber. Olmadı. Olmuyor. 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 Hadi. Ya çok yakındı. Hadi. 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 Hadi hadi. Hadi. Hadi salak. Of, ben bir bacak alayım da kendime öyle baştan başlayalım. Bu daha demin ben şöyle bir sıfır çizdim gibi bir şey oldu ya. Duvara muvara tırmandım. Nasıl oldu o iş? Böyle değil. Ee, bir saniye. Böyle mi? Aha, aldım. Bu map de yani kolaydı da biraz gıcıktı sadece. Bunu da beğenmedim. Hiçbirini beğenmedim ya bunların. Domino Rally var sırada. John Cena! John Cena'nın map'ine geldik şu an. Saçma sapan dümdüz gidiyoruz. Bir şey de olduğu yok. Ha. Tamam, yukarı çıkmamız gerekiyor. Çıkarız. Ha, click here diyormuş ya aman. Ha, onu izliyor muyum şu an? İzliyorum, top geldi. Devam. Ah, güzel. O top oradan geldi. Tamam. Tamam, top devam ediyor. Biz ne olacağız? Şişeler, ringo ringo şişeler de gitti. O oradan oraya, o oradan oralara bir şeyler oldu. Bitiyor mu? Ay, çocuğun kafasını kesecek. Finish him. Finish him. Kötü bir finish oldu ya. <laughs> Çocuğun ne suçu vardı? John Cena'nın map'ini de beğenmedim. Sırada Spike Fall... Ne? Spike Fall Neon. Spike Fall Neon pardon. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Save your replay could be in the ranking. Neyse, boş ver. Ay çok gittik. Niye öyle oldu? Şöyle mi gideceğim? Amazing. E ne oldu şimdi? Bu kadar mı yani? Good mu olduk? Son bir kez daha oynayayım. Bir şey olmazsa saçma bir map'tir yani. Şöyle yavaş gitsem. Evet. Ne oldu? Tobuscus. Bunu da beğenmedim. Machete Throwing dört. Hmm, machete. Machete neymiş ya? Bıçak mı? Ha, bıçak. Aha bakın bu, bu map güzel olabilir. Maçetemi aldım. Ah, kendi kafama attım. Ölmüşüm. <laughs> Kendi kafama atmayaydım iyiydi. O ikili üçlü. Üç tane maçete attım. Şu an ne oldu? Ah, şu an bir sıralama olmadı herhalde. O alttakini nasıl alacağız? Kol yetişmiyor ki oraya. Yok, restart diyelim ama bu map'i beğendim sanki biraz da. Bıçakları alamıyorum. Elini indir elini. El kol hareketi yapma. Elini indir. Tut birini. Fırlat dedi. Tut. Fırlat.
Of güzel. Ha, bu kadar mı şimdi? Hadi çocuğa. Şuradan şişkoyu da. Tamam. Salağa nasıl vuracağız? Altımızdakini vuramıyoruz herhalde. Son bir kez daha deneyeyim ya. Şu alttakini de vurmak istiyorum. Hadi bir tane bıçak al ya. Ne? on tane bıçak alıyorsun ya. Üf. Hah. Vur kafasına vur. Vur kafaya. Kestim güzel. Dedeye fırlat. Şuradan şu gerizekalı, Allah fırlatamadık ya. Dur bir saniye, son. Vallahi son, bu sefer son. Şimdi bir tane bıçak alıp önce şu alttaki ablaya fırlatmamız lazım. Bir bıçak ver. Ya iki tane nereden çıktı iki tane? Aa, çocuğun ayağında kaldı bıçak ya. Boşa gitti. Ha, bu ablayı da vuramadık ama düşürdük. Ha, o salağı da düşürdük. Şu şişkoda gözüm var. O, o şişkoyu düşüreceğim. Ona tutuldum şu an. Şişko. Dedeye iki bıçak. Hadi. Şu şişkoya. Şişko. Tamam neyse. Bunu da geçiyorum. Bu birazcık eğlenceliydi ama çok da değildi. Biz en iyisi bu haritalar çok kötü. Bir tane play'den girelim. Bunlar zevkli oluyor ya. O milletin oyladıkları hiç güzel değilmiş. Chaos City olsun. Ee, Chaos City'de şu çocuklu babam babuşumuzla gidelim. Gidiyorum. Uf, kaosa bak. Anne kaçırıyor çocuklarını. Dede çekil yoldan. Mal gibi durursan orada. Olacağı bu. Ee, kaldık oğlum burada. Ee, olmadı ya. Bir, bir saniye. Orada dedeyi acaba ittirip atlayacak mıydık? Ben anlamadım. Koş teyze koş. E ben buradan karşıya geçmemin imkanı yok ki. İttirme lan. Aa. Yok. O zaman ben başka bir saniye change karakter deyip karakter değiştirelim. Aa, şu nasılmış ya helikopterli? Aa, uçuyoruz. Tamam, bununla geçebiliriz o zaman. Evet. Evin içine girdik helikopterimizle. Helikopter. Kes dayıyı. Kes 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 kes. Kes, çık şu camdan çık. Şişko. Sığamayacaksın mı cama? Ee, bizim şişko sığamadı şu an. Aa, alta gitmemiz lazım. Evet. Evet. Hadi kaos istiyorum. Kan istiyorum. Vahşet istiyorum. Vahşet. Ya salak, niye takılıyorsun oğlum? Sen helikoptersin. Ah, kırıldı işte helikopter. Gerizekalı. Devam et. Kendin. Heh. Böcek Necmi. Devam et. Hadi bakayım. Şöyle böcek böcek gidebiliyor muyuz? Aha, gidebiliyorum. Bir saniye. Minik minik. Hadi. Hayır ya, başka karakter seçmemiz lazım. Şu gerizekalıyı seçelim bakalım. Zıplaya zıplaya. Gerçi ben bunu kullanamıyorum ki, niye seçtim? Aha, deve kuşu geliyor. Deve kuşu geliyor. Deve kuşu. Çekil yolumuzdan. Ha, bizi ez geç, tamam. Sorun yok. Bizi ittirme yeter ki. Şurayı atlayabilir miyim? Ya atlasaydım zaten şaşardım ya. Hmm, bilemiyorum ki hangisini seçsek. Şu helikopterle iyi ya. Onunla biraz ilerleyebilmiştik.
Şuradan yavaş yavaş yavaş. Evet evet. Gir içeri artık. Deve kuşu çekil. Gir artık gir. Götümüz koptu gir. Götün yarısı kaldı. Heh, girdim güzel. Götümüzün yarısı gitti ya. Bir adelemiz gitti. Tamam. Hadi güzel tamam. Kes şunu. Dayı kendini asacakmış. Niye asıyor kendini? We must sell our pants now. Pa- Aa bu şey. Firması batmış herhalde dayının, istifa etmiş. Burada da kakalı teyze var. Teyze ne çok sıçmışsın ya buralara. Şuna bak. Devam. Şuraya takılmamamız lazım. Şu üstünden atlayamıyor muyum? Bir saniye bir çakallık deneyeceğim. Hah, devam. Ah işte bu kadar ya. <laughs> Ben niye uğra- uğraşıyorum ki diyecektim. Tamam bir saniye. Oyunu çözdüğüme göre buradan restart diyebilirim. Sakin. Sakin. Too fast diyor. Sakin. Oh güzel. Tamam. Deve kuşu da gitti. Yürü git buradan. Tamam. Tamam. İflas dayı gitti. Kaka teyze düştü. Tamam tamam. Aa, benim o zaman bu aşağı inmemi istiyor ya. İlla aşağı ineceğiz yani. Nasıl ineceğim? Ha işte. Ya yürü git. Seninle mi uğraşacağım sabaha kadar ya? Allah Allah. Zaten salak salak mapler yapmışsınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En çok oynanan ve en çok like alan mapleri oynadık. Ama ben bu maplerin çoğunu beğenmedim çünkü çok amaçsız mapler vardı. Eğer sizin beğendiğiniz haritalar varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben de bir sonraki Happy Wheels videosunda oynayayım. Eğer Happy Wheels videolarından daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolara göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.